Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde sınav tarihlerinin ne zaman açıklanacağı ile alakalı konulara bakacağız. Biliyorsunuz sınav 29 Temmuz itibariyle bitti, online sınav. Peki sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Tarih ne zaman? Ayrıntılı bir şekilde aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız sadece. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar yarın 1 Ağustos, yani 1 Ağustos Pazartesi günü haftanın başı itibariyle yeni bir aya başladık. Ağustos ayı kritik bir ay çünkü Ağustos ayı itibariyle sınav sonuçlarının açıklanması da hız kazanacak. Yani Açık Öğretim Lisesi'nin online sınav, yapılan sınavlarınızın sonuçlarının açıklanma tarihi de hız kazanacak. Özellikle bu hafta içerisinde, yani 1 Ağustos ila 5 Ağustos tarihleri içerisinde ciddi bir çalışma yapılacaktır bu konu hakkında. Cevap anahtarları hakkında, sınav sonuçları hakkında ciddi bir çalışma yapılacaktır. O nedenle 1 ila 5 Ağustos tarihleri arasında hızlı bir çalışma yapılırsa açıklanabilir mi? Evet, ama hızlı bir çalışma yapılırsa. Çünkü birçok öğrenci girdi sınava. Ama eğer açıklanmazsa ne olacak? 5 Ağustos'tan sonra 7 Ağustos itibariyle o hafta içerisinde, yani baktığımızda aslında 8 Ağustos ila 12 Ağustos tarihleri arasında açıklanma ihtimali çok daha artacak. Yani 8 ila 12 Ağustos'ta da muhtemelen açıklanır. Çünkü bir hafta sonuçların açıklanması, işte cevaplar vesaire derken bir hafta bu şekilde geçse ikinci haftada yüksek ihtimalle sınav sonuçlarınız açıklanır. Onu da sizlere belirtelim. Tabii bununla alakalı resmi bir açıklama yok ama gelirse aktaracağız. Bu da tabii ki bu zamana kadar olan şeyleri yani sizlere aktarıyoruz. Olabilecekleri aktarıyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.